Bizim kaldırmamız lazım.
Mansur Bey ilginç bir şey yani. İlgimi çeken şu oluyor. Hep projeler var ama gerçekleşen bir şey pek az.
C H P'li belediye başkanlarının yumuşak karnı, onlara icraatlarını sormak. Gazeteci Fatih Altaylı da öyle yaptı. Ondan sonra yaşananlar seyirlikti.
Bu yok, bu ihalesi gene bu sene içerisinde yapılacak.
Ha.
Yani projesi var burada. E neyse şimdi bulamıyorum yani.
İzleyici birçok kemküm duydu, somut bir şey duymadı. O projede o masadan çıkmadı.
Şunun altında falan varsa maalesef yok, kaldırmışım.
Bak orada.
E, projesi yeni çıktı oranın.
İşte o an tüm o reklam ve imaj çalışmalarının ardındaki Mansur Yavaş ortaya çıkıverdi. Ortaya çıkmayan şey iki yıl aşmasına rağmen Ankaralı seçmenin görmediği somut icraatlardı.
Bizim kaldırmamız lazım.
Mansur Bey ilginç bir şey yani. İlgimi çeken şu oluyor. Hep projeler var ama gerçekleşen bir şey pek az.
Bu yok, bu ihalesi gene bu sene içerisinde yapılacak.
Ha.
Yani projesi var burada. E, neyse şimdi bulamıyorum yani çok.
Çok şey var orada da onunla bir kalabalık var orada.
Evet, şunun altında falan varsa maalesef yok, kaldırmışım. E, projesi yeni çıktı oranın.
Mansur Yavaş toparlayamayınca Fatih Altaylı toparlama ihtiyacı hissetti.
Yani anladığım kadarıyla siz ilk iki sene daha çok bazı işleri yaptınız ama daha çok da büyük işlerin projeni yaptınız. Bundan sonra iki senede onu da tamamlamaya çalışacaksınız.
Evet, Evet.
İşte Mansur Yavaş'ın evet dediği noktada da büyük bir çelişki ortaya çıktı. Çünkü Mansur Yavaş Cumhurbaşkanlığına da hevesli.
Yani şimdi gelelim.
Diyelim ki diyelim ki iki bin yirmi üç seçimlere altı ay var. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki Mansur Bey gelin biz anketler yaptırdık. En güçlü yüzde altmış üçte siz çıktınız veya işte yüzde elli beşte neyse.
Ya
Ee, adayımız olur musunuz derse hayır mı diyeceksiniz?
e, onu o zaman düşünmek lazım.
Ama aday olabilmesi için Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin görevini tamamlayamadan devretmesi gerekiyor. Hem de büyük olasılıkla AK Parti'ye. Yani o projeleri icraata dökmek pek de gelecek tasavvurunda yok gibi. Daha da önemlisi Mansur Yavaş'ın adaylığı yeşil ışık yakışı Kılıçdaroğlu'nun kendilerinden bir dönem daha belediye başkanlığı istemesinin ardından geldi.
Büyükşehir Belediye Başkanları bir dönem daha devam etsinler der misiniz?
Etmeli.
Bir dönem daha devam etmeli. Daha önce de söylemiştiniz bunu sanırım.
Niye efendim? Niye bir dönem?
Değil mi?
Yani başarılarını sürekli biz başarılarını sürekli olmasını isteriz. Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın.
Bir ayrıntı daha, C H P Genel Başkan Yardımcısı Oğuzkan Salıcı, İzmir'de yapılan C H P on ikinci Bölge toplantısında parti örgütleriyle bir araya geldi. Salıcı toplantının basına kapalı bölümünde bana göre Cumhurbaşkanı olacak kişi ittifakın lideri Kemal Kılıçdaroğlu dedi. C H P'nin bir başka genel başkan yardımcısı Bülent Kuşoğlu da aynı şeyi seslendirmişti. Üstelik kameraların önünde ikinci kez tekrarlanan şeyin sehven olma ihtimali yoktur.
Sayın Genel Başkanımız, adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve saygılarını iletiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tüm bu gelişmeleri Mansur Yavaş'ın duymaması imkansız. Buna rağmen yaktığı yeşil ışık topa ilk kez sert girdiğinin ifadesi. Hem de genel başkanının aksi irade beyanına rağmen.